Hepinize selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önceden alışmış olduğumuz gibi bir ürün incelemesi yapmayacağız veya bir sistem toplamayacağız. Bütün bunların aksine bugün sizlerle beraber geforce Now hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Özellikle Türkiye'nin teknoloji gündeminde çok büyük bir yer kapladı bu geforce Now servisi. Öncelikle geforce Now nedir, ne değildir bunu anlatmak istiyorum. Daha sonrasında ise bugün neler yapacağımızı size göstermek istiyorum. O zaman öncelikle hemen geforce Now servisinin ne olduğunu en açık şekilde anlatmaya çalışayım. Eğer sizin çok eski ve çok düşük bütçeli bir sisteminiz varsa ve bu sistem bırakın güncel oyunları, eski oyunları bile zar zor kaldıran bir sistemse burada geforce Now sizin imdadınıza yetişebiliyor arkadaşlar. Bu da şöyle oluyor ki siz geforce Now servisine üye oluyorsunuz ve GeForce Now'a bağlanmanız gerekiyor. Buradan stream ederek, yani farklı bilgisayarlarda çalışan oyunları siz oynuyorsunuz arkadaşlar. Belli bir ücret karşılığında GeForce Now'ı kullanabiliyorsunuz. Aslında baktığımız zaman bütçesi yeni bir sistem toplamaya, güncel ve yüksek paralar harcamanız gereken sistem toplamaya yetmeyen insanların faydasını sağlayacak gibi bir servis olduğunu söyleyebilirim. Ancak ülkemizde 75 liralık bir aylık fiyatlandırması bulunuyor. Bu da aslında bayağı bir tepki çekmişti zamanında. Ancak şu anda biz bu fiyatlandırmadan bahsetmeyeceğiz. Birazcık pahalı arkadaşlar aslında baktığımız zaman. Ben de eğer daha ucuz bir fiyatla çıksaydı almayı düşündüğüm servislerden bir tanesiydi. Ancak 75 liralık fiyat benim de boyumu birazcık aşıyor. Bu yüzden ben de dedim ki ücretsiz olan servisini bir kullanayım. Hatta bunu kullanırken siz izleyicilerimle, takipçilerimle paylaşayım. Bakalım acaba bu ücretsiz servisi kullanırken nasıl bir süreç işleniyor? Bizi neler bekliyor? Ne kadar beklememiz gerekiyor? Nasıl bir performans alıyoruz? Bunlara bugün değineceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında ise ben yine sizin gözlerinizin önünde oyunu oynayacağım. Performansı göreceğiz hep birlikte ve bunların sonunda da bir değerlendirme yapacağız. Acaba geforce Now almamız gerekir mi? Yoksa ücretsiz bir şekilde faydalansak bizim yararımıza mı olur? Daha iyi bir oyun performansı alabilir miyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bilgisayarımız açık. Birazdan GeForce Now'a gireceğiz. Bakalım acaba geforce Now Türkiye serverlarında nasıl bir performans veriyor? Ücretsiz paket üzerinden bu işlevi yapacağımızı tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden hani premium bir paket olmadığı için çok fazla büyük bir beklentim de yok. Ben de sizinle beraber ilk defa deniyor olacağım bu olayı. Stream ederek oyun oynama olayı gerçekten çok güzel bir şey. Bunun ülkemize geliyor oluşu da gerçekten çok güzel ama fiyatları birazcık tuzlu, daha önce de dediğim gibi. Şimdi ise dediğim gibi ücretsiz paketinden yararlanarak bu videoyu çekeceğim. Ama öncelikle hemen speed testimizi bir yapalım. Biliyorsunuz 720p 60 FPS'te oynayabilmek için minimum 15 megabitlik bir internete ihtiyacımız var ve 1080p 60 FPS deneyimi için de minimum 25 megabitlik bir internet hızımız olması gerekiyor. Hemen bir speed testimizi yapalım. Bakalım internetimizin hızı ne kadar?
Onu bir görelim. Ondan sonra değerlendirmelerimizi yapalım tekrardan. Hemen buradan speed testimizi başlattık. Şimdi aradan biraz zaman geçecek ve bize indirme hızımızı söyleyecek. Bakalım kaçmış. Bu arada bu arkada bu ölçümleri yaparken şunu da belirtmek istiyorum. Şu anda telefonumun kamerasıyla çekiyorum bu videoyu. Normal kameram bulunmuyor yanımda. O yüzden telefon kamerasıyla çekiyorum. Eğer görüntüde biraz sıkıntı olursa bu konuda kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an upload hızımızı hesaplıyor. Download hızımızı hesapladı. 21.66, yani yaklaşık 22 megabitlik bir internet hızımız bulunuyor. Normal zamanlarda ben bu interneti 23-24, hatta bazen 25 megabitte kullandığımı biliyorum arkadaşlar. 21.66 megabit gerçekten bizim GeForce Now'a bağlanabilmemiz için yeterli bir indirme hızı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir de hemen tarihlerimize bakmak istiyorum. Şu anda siz şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle hemen odaklamaya çalışayım. Şöyle baktığın zaman 22 Mart tarihinde olduğumuzu ve 15.00'da olduğumuzu görebiliyoruz. Yani bu video 22 Mart saat 3 gibi, öğlen sıralarında saat 3 gibi çekiliyor. Yoğunluk birazcık daha az olabilir. Malum işte çalışan arkadaşlarımız işlerine gidiyor. Öğrenciler okuluna gidiyor. Bu açıdan dolayı yoğunluğun az olmasını bekliyorum. Tabii ki pazar günleri gibi yoğunluğun daha fazla olduğu günlerde bu GeForce Now olayı sırada beklediğimiz için daha sıkıntılı geçebilir. Ama bugün dediğim gibi bir pazartesi günündeyiz ve bu şekilde testimizi gerçekleştireceğiz. Hemen GeForce Now'ı açalım. GeForce Now zaten aşağıda açık. Burada kötü bilgisayarların, eski bilgisayarların çalıştıramayacağı Watch Dogs 2 oyununu açmak istiyorum. Watch Dogs 2 ile GeForce Now deneyimimizi gerçekleştirmek istiyorum. Hemen buradan oynaya basıyorum. Şimdi bağlantıyı almaya başladı burada. Evet, şu an sırada sizden önceki oyuncu sayısı 499 diyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hemen şöyle bir yaklaştırmak istiyorum. Ve bunu açtığımız zaman da 15.02 gösteriyor saatlerimiz. Yani saat 3'ü 2 geçe biz bu olaya girişmiş olduk. 499 kişi beklemek zorundayız. Bakalım acaba bize kaç dakika sonra sıra gelecek ve oyun performansımız nasıl olacak, hep birlikte birazdan bunları deneyimleyeceğiz. O zaman sıra gelene kadar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, az önce sıraya girdik ve 499 kişi daha önümüzde bulunuyordu ve saatlerimizde sıraya girdiğimiz anda 3'ü 2 geçiyordu. Şu an baktığımız zaman ise size şöyle göstermem gerekirse saatlerimiz 3'ü 8 geçiyor. Yani bir 6-7 dakikalık bir süre geçti ve şu andaki sıramıza baktığımız zaman da sizin de şöyle görebileceğiniz gibi 434 kişiyi bekliyoruz. Yani arada bir 60 kişilik azalma oldu. 6 dakikada 7 dakikada 60 kişi azaldı. Yani dakikaya vurursak dakikada 10 kişi azalıyor. Bakalım totalde yani sıra bize geldiği zaman kaç dakika geçecek? Bunları birazdan göreceğiz ama bundan önce şunu da belirtmek istiyorum. Şöyle yan taraflara hemen çevireyim. Bakın burada bir sürü ürün bulunuyor ve yine kameranın arkasında şu an gözükmeyen birçok inceleme ürünü de bulunuyor arkadaşlar. Yakın zamanda bunların hepsinin incelemesi gelecek. Hatta bir tane de çekiliş ürünümüz olacak. O yüzden o videoyu da kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi beklemeye kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım bize sıra ne zaman gelecek. Evet arkadaşlar, şu anda bir kişi kaldı sırada ve o bir kişiyi bekliyorum. Saatlerimize şöyle baktığımız zaman 4'ü 20 geçtiğini görebiliyoruz. Yani tam 1 saat 18 dakikadır sıradayız. Yağmur bile başladı ancak sıra bize hala gelmedi. Arkadan eğer yağmur sesleri geliyorsa bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Bir kişi daha hala bekliyoruz. Bakalım ne zaman sıra bize gelecek. Oyunumuza ne zaman başlayacağız.
A few moments later.
Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan. Hadi be kardeşim.
Evet arkadaşlar, nihayet sıradaki kişi çıktı ve şu an oyun yükleniyor. Erişime izin ver diyelim hemen. Evet arkadaşlar, benim Watch Dogs oyunum Epic Games'te bulunuyordu. Epic Games'e girmemiz lazımdı. Epic Games'e girdik. Şimdi Watch Dogs 2 yükleniyor. Oyunumuz birazdan açılacak. Evet arkadaşlar, nihayet oyunumuza girebildik. Hemen ben size saatlerimizi şöyle göstereyim. Saat 4'ü 28 geçiyor. Saat 3'ü 2 geçe bu işe girişmiştik ve tam 1 saat 26 dakika geçti. Oyuna girebilmek için 1 saat 26 dakika bekledik. 1 saatlik bir oyun süremiz bulunuyor ve 1 saat 26 dakika beklemek açıkçası pek mantıklı gelmedi bana. Ama şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza bir başlayalım bakalım bize nasıl bir performans verecek. Şu anda gördüğünüz gibi 1600'e 901 çözünürlük var. Bayağı bir piksel piksel belli oluyor yani. 1920 1080p çözünürlük alamıyorum şu an. Onun için internet hızınızın 25 megabitten düşük olmaması gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi continue diyelim, oyunumuzu bir açalım. Nihayet oyunumuz açıldı. Sağa sola kamerayı hareket ettirdiğim zaman droplar giriyor arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi. Şöyle bir koşalım. Evet. Kapalı bir alandayız ve FPS ciddi anlamda düşük. Yani şu an itibariyle ben pek başarılı bulmadım. Tabi bunda internet hızınızın da etkisi var ama benim de 21 megabitlik bir internetim vardı. Az önce gördük 22 megabitlik bir internet. Evet, çözünürlüklerimiz gerçekten çok kötü. Dışarı çıkmaya çalıştım ama çıkamıyorum. Şu an galiba bir görevin içindeyken kaydedip çıkmışım oyunu. Ve şu anda çıkamıyorum. Çözünürlüğümüz gerçekten çok kötü. 720p'den bile daha kötü. Normalde 15 megabit sınır olmasına rağmen çözünürlüğümüz gerçekten çok kötü. 60 FPS'i de alamıyoruz şu an itibariyle. Bakın sağa sola çevirirken kasılmalar oluyor. 60 FPS'te bunların olmaması lazım. Arada bir ekran yırtılmaları da oluyor. Şu an çözünürlük bayağı bir düştü. Pek bir beğenemedim. Şu an yazılanları okuyamıyorum bile. O kadar kötü yani arkadaşlar. Özellikle harekete geçince koşarken vesaire çözünürlük birazcık daha düşüyor.
Şimdi oyunumuzu burada sona erdireceğiz. Son değerlendirmelerimi birazdan yapıyor olacağım. Orada görüşmek üzere. Hadi geçelim. Evet, tekrardan buraya geldik. Son değerlendirmelerimi yapacağım ve sizlere veda edeceğim. Şunu belirtmek istiyorum ki geforce Now aslında baktığımız zaman, çıkış amacına baktığımız zaman çok güzel bir servis, çok yararlı bir servis. Ancak eğer 75 lira verebiliyorsanız, ücretsiz olarak oynamaya çalıştığımız zaman siz az önce de gördünüz ve hep beraber deneyimledik. Çözünürlük olarak, FPS olarak benim internetim o kadar da kötü olmamasına rağmen, çünkü 22-23 megabit bir internetim bulunuyordu ve bu megabit seviyelerinde bile bize 1080p'de güzel bir oyun deneyimi sunamadı. Zaten 1600'e 900 çözünürlükte oynuyordum ancak bu çözünürlük 720p'den bile daha kötü bir çözünürlük gibi duruyordu. FPS'e geldiğimiz zaman ise zaman zaman sağa sola dönüşlerde gördüğünüz gibi donmalar, takılmalar oldu. GeForce Now'ın ücretsiz servisi, tabi ücretli olan servisini deneyimleyemedim. Ancak ücretsiz servisi benim beklediğimden daha kötü bir şekilde karşımıza geldi. Ve yine bekleme sürelerine baktığımız zaman önümüzde 500 kişi vardı ve bu 500 kişinin her birinin çıkmasını beklemek zorundaydık. Bunları beklerken de 1,5 saatten fazla süre geçti. Biliyorsunuz ücretsiz kullanmak istediğiniz zaman 1 saatlik bir oyun deneyiminiz oluyor ve 1 saatlik bir oyun deneyimi için 1,5 saat beklemek bence mantıksız arkadaşlar. Ama buradan şu da anlaşılmasın, hani gidin 75 lira GeForce Now'a verin demiyorum. Tabii ki bu sizin tercihiniz olacak. Eğer bütçeniz varsa ve buna elverişli bir bütçeniz varsa gidip alabilirsiniz. Aylık 75 TL üzerinden GeForce Now'ı kullanabilirsiniz. Ancak bana kalırsa ücretsiz olarak kullanılan servis bayağı yetersiz bir durumda. En azından şimdilik. Bugünkü videomuz bu tarz bir video oldu. İnceleme tarzında bir video olmadı ama yakın zamanda incelemelerimiz gelecek arkadaşlar. Ve şu anda hali hazırda devam eden bir çekilişimiz bulunuyor. 4 Nisan Pazar günü bu çekilişin son tarihi olacak arkadaşlar. O yüzden eğer siz de çekilişe katılmak istiyorsanız şuradan veya şuradan, ama şuradan olması gerekiyor. Çıkacak olan kartlara tıklayarak o videoyu izleyip çekilişimize katılabilirsiniz. Güzel bir çekiliş olacak ve yine daha fazla daha güzel hediyeler size verebilmek için kanalımızın da birazcık büyümesi gerekiyor. Bu açıdan da kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın dostlar ve tabii ki bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Thrown around, but we keep going on.